Buz, bilmem ne.
Evet.
Adam neyse yetiş. Tabii bu Yenice bölgesinde ekiyor. Oradakiler hep tütüncü esası. Yenice sigarası da vardı ya eski. Şey ekmişler. Sen söyle gel abi, çok güzel manzara.
Devam.
Bunlar Marmara Adası'na gidecek stevia fideleri. Öyle deyip millet tütünü.
Ne? Neyi?
Tütünü hiçbir fideci yapamıyor. Nasıl? Şimdi o hikayeyi anlatacaksın. Aa diyeceksin, tamam haklısın.
Bugün kapatmaya gerek var mı bunların?
Yok.
Çok sıcak.
Bu da tütün fidesi. Yenice bölgesine gidecek olan tütün fidesi. Şimdi çiftçilere veriyorlarmış. Kutu geldi. Tohum. Kutunun içinde küçük paket. Hadi fazla gitme.
Aha.
Tamam.
Şuraları sula şöyle.
Kendimi
Geldim bakayım sen hadi. Adam dedi ki göndereceğiz mühürleri. Yani tohumların bedeli 800 bin liraymış. Şimdi dedi kargoya falan verme. Üzerine bir şey dökülür bilmem ne olur. Sen arabanla götür. 400 paketten biz 27 paketini kullandık.
Ha, geç geç.
Stevia fidesi Marmara Adası'na göndereceğiz. Bizim sevkiyatımız inşallah bayram ertesi günü hemen sevk edeceğiz. Dikime başlanacak.
Geç şöyle şöyle.
Mikrofon diyeceğim.
Erdinç he, Erdinç. Abi ne yaparız orada, ne ederiz?
Evet, konuşabilirsin abi.
Bu sene ilk defa Çanakkale Yenice ilçesine tütün fidesi üretimine başladık. Ayrıca 13 yıldır yapmış olduğumuz şeker otunun fidesini de üretiyoruz. Bu yılda Marmara Adası Belediye Başkanlığı'nın öncülüğünde Tarım ve Orman İlçe Müdürü'nün yönetiminde orada da 10 çiftçiye stevia tarımı yaptırılacaktır. Fideleri hazır.
Evet abi, konuşalım.
Stevia'da 13 yıllık çalışmamızın sonucunda ülke genelinde Oldukça iyi bir başarıyı elde ettik. Üretim devam ediyor. Ancak yeni bir ürün olan tütüne de yeni bir cins Yenice köylüsüne, tütün çiftçisine çok güzel para kazandıracağını düşünüyoruz. Çiftçilerin ekonomik düzeyi çok farklı yerlere gelecek.